Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok kolay yoldan nasıl Minecraft serverı yaratılır onu göstereceğim. Ee, e, Hamachi falan hiçbir şey kullanmayacağız. Program kullanmayacağız. Yine site yardımıyla yapacağız. Öncelikle verdiğim linkten şu siteye giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra böyle bir yer çıkacak. Şu sizde girince dil İngilizce falan olabilir. Buradan değişebilirsiniz. Şimdi girdikten sonra burada oynayabiliyoruz. Ee, Ben daha önce açtığım için çıkış yapacağım. Evet, siz oraya tıklayınca böyle gelecek. Burada kaydolmanız gerekiyor. Ve e-mailinizi, kullanıcı ad koyun siteye, parola çok kolay zaten kaydolmak. Kaydolduktan sonra böyle bir yer geliyor arkadaşlar. Evet, buradan ayarlardan sunucunuzda kaç kişi olsun onu ayarlayabilirsiniz. Güvenilir liste, bunu önermem. Korsan orijinal, yani premium var, bir de crackli var. Oyun modu, hayatta kalma, istediğiniz gibi ayarlayın. Ee, siz halledersiniz buraları. Burada komut yürütebilirsiniz, yani oyundayken. Diyelim biri sizi banladı. Yani op verdiniz, sizi banladı. Siz de buradan banınızı açabilirsiniz. Sürüm kısmı e, bir nokta on nokta ikiye kadar var. İstediğinizi seçebilirsiniz. E, aynı şekilde plugins de var. Modpack'ten bunlar var. Yani mod, sadece moddan bunlar var arkadaşlar. Lucky Block modu. Operatörler yani adminler oluyor. Kendi isminizi eklerseniz siz oluyorsunuz yönetici. Buradan e, başlat deyince arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Mesela şu an şu sitede çok az adam var. Hızlıca başlıyor arkadaşlar. Ee, site yoğun olunca bir bazen otuz dakika falan bekletiyor. kırk beş dakika falan. Buradan indir dediğinizde bunu haritanı indirirsiniz, oynadığınız save'ini alırsınız. Yeni yükle bir map yüklersiniz. Ee, bunu bilmiyorum ben. Ee, burada sunucu I P'niz değiştirebilirsiniz burayı.
Ee, şu plugins'i göstereceğim arkadaşlar. Çoğunuz plugin yapmak istiyor. CraftBukkit'i seçin arkadaşlar ve sürümü seçin. Ee, sürüm seçtikten sonra şuraya gelin, dosyalar ve eklentiler. Burada direkt plugin'e bağlanacak ve eklentileri yükle diye bir kısım var. Oraya tıklayın. Burada bir sürü plugin geldi. İstediğinizi seçebilirsiniz. Arayabilirsiniz. Var bayağı. Hala burada var. Size kalmış arkadaşlar. Ee, şöyle bir bakalım. Ee, video falan çekersiniz. Biz İbrahim'le böyle serverda çektik videoyu. Survival videosunu onun kanalında izlersiniz siz. Ee, beni izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.